Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, DAFUKBOMM'a acil abone olun. DaFuqBoom'a abone olun. Bir de bana da abone olun. Ataduran oyun yazın. Çıkar zaten. E, ben göstereyim. Kendime yüklensin. Bu arada bilgisayardan çekmiyorum. Bilgisayardan çektiğimi anlamayın da. Bilgisayardan çekmeye de bilirim, bilmiyorum. Bakın burada. Şimdi buna abone olun şimdi buna. Ataduran oyun yazdığınız zaman hepsi fark etmiyor. Ne, ne nasıl yazıyorsunuz yazın. Hepsi birleşik. Ayrı bile değil. Boşluk da. Ataduran yazınca çıkacak mı bilmiyorum. Bakacağız. Hatta şöyle Duran yazalım. Yazalım bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. Bakın çıktı. Pardon çıktı. Bakın burada kanal çıktı. Videosu da çıktı zaten. Neyse. Ee, bakın burada şimdi DaFuqBoom Adam Skibidi tuvalet çekme de çek, çekip çekip duruyorum. Ben de anlamadım. Kaçıncı bölüm? Birinci bölümden başlamış adam kaçıncı bölüme kadar? Birinci bölüm. Birinci bölüm biliyorsun. Birinci bölüm. Birinci bölümden yetmiş bölüme kadar çekmiş bildiğin. Adam hala Skibidi tuvalet çekmeye devam ediyor. Şu an çekmedi. Niye çekmedi ben de anlamadım. Herhalde bıraktı galiba. Bilmiyorum. Herhalde çok beğeni aldı. Çok abone oldu. Bilmiyorum vallahi. Ben de buna aboneyim. Abonesinden çıksam olmaz. İşte olmaz. Bana da abone olsun da yani. Yorum da yapma, yaparsa olur. İngilizce yazsa sorun yok. İngilizce yazarsa. Ama İngilizce biliyoruz zaten, İngilizce biliyorduk. Yorum yapsa, İngilizce yazsa sorun yok. İngilizce yazanlar bilir herhalde. Ben zaten okurum. Bilirim. Ee, iki yüz doksan bir tane video adam hala Skibidi tuvalet çekmek çekmekten sıkılmadı yani, öyle değil. Neyse arkadaşlar, siz de bana bu buradan abone olun, like atın yani. Yorum yapın, bildirimleri açın. Abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın arkadaşlar. Tekrardan hoşçakalın diyorum. Hoşçakalın, bay bay.